F bir Haberler'den herkese merhabalar. Bahreyn'de üç günlük sezon öncesi testleri tamamlandı. Birçok parça denendi, beklemediğimiz tasarımlar gördük ve çarpıcı açıklamaları okuduk. Sizlerle birlikte hem tahmini güç sıralamamızı hem de takımlarla ilgili bildiklerimizi konuşalım. En baştan şunu söyleyelim, takımlar ellerindeki verileri saklıyor. Bu yüzden bizim tahminimizde hatalar olabilir. Sizler de sıralamanızı yorumlarda paylaşabilirsiniz. onuncu sıradaki takımımız Haas. Haas, Günther Steiner'ın kovulmasının ardından yeni bir takım patronu ile sezona giriyor. Yeni takım patronu Komatsu, iki bin yirmi dört aracı üzerine çalışmaya çok geç başladıklarını ve gridin arkalarında olacaklarını söyledi. Takım şu anda bu durumu kabullenmiş durumda. Bahreyn test günleri boyunca takımın yıllardır kronik sorunu haline gelen lastik kullanımına dair çalıştılar. Aynı zamanda yarış temposu üzerine de çalıştılar. Takım şu anda diğer takımlardan çok net bir şekilde geride duruyor. Önceki senelerdeki gibi zaman zaman tek turda iyi işler çıkarsalar da güncellemeler gelene kadar yarış temposu konusunda geride kalacaklardır. Tabi Haas yıllardır güncelleme ile fazla ileriye de gidemeyen bir takım. Komatsu ve ekibini gerçekten zor bir sezon bekliyor. dokuzuncu sırada Sauber var. Sauber yeni sezona bir isim skandalıyla başlamıştı. Takım İsviçre'deki mahkeme sebebiyle şu anda Kick ismini kullanacak gibi gözüküyor. Takım geçtiğimiz sezonu da on altı puanla dokuzuncu sırada tamamlamıştı. Takım Bahreyn'e yeni bir tasarımla geldi. Hatta ilk gelen bilgilere göre takım verilerden gerçekten de mutlu olmuş durumda. Ancak testlerin son gününde bazı problemler yaşadılar ve Valtteri Bottas sadece yirmi sekiz tur atabildi. Takımın aracında potansiyel olsa da sezona gerçekten yavaş başlamalarını bekliyoruz. sekizinci sırada Williams var. Williams bu sezon James Vowles önderliğindeki ilk aracını yaptı. Takım geçen sezonki sorunların üzerine gitmeyi amaçladı. Alex Albon'un söylediğine göre de birçok sorunu çözmüşler ancak çözüm bulmaya çalışırken bazı yeni sorunlara yol açmışlar. Williams testlerin ilk iki gününde dayanıklılık anlamında da sorunlar yaşadı. Takımla ilgili en büyük sorun tek araçla yarışıyor olmaları. Logan Sargeant maalesef çok fazla katkı veremiyor. Alex Albon önderliğinde takım özellikle aracın uyduğu pistlerde puan mücadelesi verebilir. Sezon içerisinde gelecek güncellemeler ile de sekizinci sıradan aşağı düşmelerini pek fazla beklemiyoruz. yedinci sırada Fransız devi Alpine var. Alpine geçen sezon olduğu gibi sezona çok fazla güçlü başlamayı ummuyor. Takım sezon içerisinde çok büyük bir güncelleme paketi getirip adeta yeni bir araca geçmeyi planlıyor.
Aslında Alpine tasarım anlamında bazı değerli fikirlere araçta yer veriyor. Ancak takımın motoru o kadar zayıf ki düzlük hızı elde edebilmek için verdikleri aerodinamik tasarım kararları onları daha da aşağıya çekiyor. Alpine maalesef dondurulan motorlar sonrasında bu güç kaybıyla ilk dört takım arasına girebilecek gibi durmuyor. Kemal Şengül'ün haberine göre takım aracı hala tam olarak da anlayamadı. Özellikle ilk yarışlarda gerçekten çok zorlanacak gibi duruyorlar. Alpine'in bu sezonki muhtemel rakibi Racing Bulls olacaktır. altıncı sırada sezonun garip isimli takımı Visa Cash App R B var. Takım geçen sezonun ardından Red Bull'le daha fazla işbirliği yapma kararı almıştı. Takım geçen sezonu iyi geçiren Yuki ve kendisini tekrardan kanıtlamaya çalışan Ricciardo ile başarılı olmaya çalışacak. Test sürelerini incelediğimizde takımın yarış temposunda fena işler çıkarmadığını gördük. Tek turda çok büyük bir beklentimiz olmasa da aracın uyduğu pistlerde ilk on sırayı zorlamaya çalışacaklardır. Kemal Şengül'e göre de takım Bahreyn'de iki araçla birlikte Q üçe kalmaya çalışacak. Sürücülerin beklentisi şu anda bu yönde. İlk beşi konuşmadan önce kanala abone olup videoyu beğenirseniz seviniriz. Hemen listeye devam edelim. beşinci sırada geçen sezonun sürprizi Aston Martin var. Aston Martin geçen sezonu rüya gibi başlasa da istediği gibi bitirememişti. Takım bu duruma rağmen sorunu bulduklarını ve anladıklarını söylemişti. Takım Bahreyn'de test günleri boyunca birçok yeni parçayı denedi. Fallows testlerden memnun kaldıklarını söyledi. Belli ki takım en iyi araç olmasa da diğer araçlara oldukça yakın olacak. Alonso faktörüyle birlikte özellikle sezon başında hazır karışık bir ortam varken birkaç podyumda elde edebilirler. Alonso her zamankinden daha iyi ve hazırım diyerek bizlere keyifli mücadeleler izleteceğini de söylemiş oldu. Dördüncü sırada Mercedes var. Mercedes Zero Pod ile başladığı yeni çağda istediğini yakalayamadı ve iki bin yirmi dört sezonu öncesinde kendi buldukları çözümlerin yanı sıra biraz da iki bin yirmi üç Red Bull'a yaklaşma kararı aldı. Takım testler boyunca farklı sürüşler denese de tepe takımlar kadar yarış temposu denemedi. Bu da hala aracı anlamaya çalıştıklarını gösteriyor. Dördüncü sıraya koymamıza rağmen aslında sürücüler sürüşten memnun kaldılar. Zaten ikinci ve beşinci sıradaki takımlar birbirlerine gerçekten şu anda çok yakın gözüküyor. Sürücüler dahi araçların çok yakın olduğundan ve kimin önde olacağını bilmediklerinden bahsediyorlar. James Allison önderliğindeki takım sezon içerisinde yapacakları güncellemeleriyle çok daha iyi bir noktaya gelecektir. Fakat sezon başında diğer takımlara göre bir adım daha geride başlayabilirler.
Üçüncü sırada Mclaren var. Mclaren testlerde ciddi sorunlarla karşılaşmadı. Piastri ve Norris yarış temposu denemelerinde Scuderia Ferrari pilotlarından gerçekten çok da uzakta gözükmedi. Bu Mclaren için çok iyi bir haber çünkü takım sezon başladıktan sonra büyük bir güncelleme getirmeyi planlıyor. McLaren'in geçen sezon içerisinde nasıl geliştiğini hepimiz hatırlıyoruz. Piastri de yaptığı açıklamada geliştiklerini ancak Red Bull'la mücadele etmelerinin şu anda imkansız olduğunu söyledi. Takım aslında aracın gelişiminden memnun ama Red Bull gerçekten çıtayı çok üst bir seviyeye koyuyor. İkinci sırada İtalyan devi Scuderia Ferrari var. Ferrari bu sezona iki bin yirmi üçten öğrendikleri sorunların üzerine çalışarak başladı. Takım lastik yeme mevzusunu çözmek için testlerin ilk iki gününü adeta buna ayırdı. Leclerc'in ve Sainz'ın uzun turlarına bakarsak takım lastik yeme konusunda geçen senelerden çok daha iyi durumda. Takım bir diğer sorunları olan rüzgardan aşırı etkilenme sorununu da çözmüş gibi duruyor. Bahreyn'deki hızlı rüzgara rağmen aracın dengesinde ciddi bir problem olmadı. Padokta konuşulanlara göre de takım şu anda en hızlı ikinci araç konumunda. Ferrari bu kez sezon içerisinde de gelişmek istiyor. Maranello'dan gerçekten çok iyi güncellemeler çıkmak zorunda. Birinci sırada son şampiyon Red Bull var. Red Bull adeta şapkadan tavşan çıkardı. Diğer takımların kendilerini kopyalayacaklarını bilen Adrian Newey takımı başka bir yöne götürmeye karar verdi. Mercedes'in iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç tasarımlarından izler barındıran araç testlerde gerçekten çok iyi performans gösterdi. Hatta Max Verstappen'in de sık sık yüzünün güldüğünü gördük. Takım değişen tasarıma rağmen lastik yönetimi konusunda inanılmaz bir noktada olmaya devam ediyor. Max Verstappen C üç lastikleriyle attığı bir seride on on beş tur boyunca neredeyse aynı süreyi yakalamayı başardı. Max Verstappen yaptığı açıklamada R B yirminin geçen seneki araca göre daha iyi olduğunu söyledi. Bu arada takım hakkında şok bir iddia da ortaya atıldı. Takımın Bahreyn test günlerinde motor gücünü düşük kullandığı iddia edildi. Takım en iyi araç onlarda olmasına rağmen Japonya'ya da çok büyük bir güncelleme getirmeyi planlıyor. Geçen seneki dominasyon belki olmaz ama hala rakipsiz bir yarış temposuna ve rakipsiz bir araca sahipler. Bizim iki bin yirmi dört tahminlerimiz bu şekilde. Özellikle ikinci ve beşinci sıradaki takımlar kendi içlerinde pistten piste değişeceklerdir. Red Bull'a pek kafa tutamayacak gibi gözükseler de özellikle podyum mücadelesinde gerçekten müthiş bir mücadele izleyeceğiz gibi duruyor. Sizler de tahminlerinizi yorumlara yazarsanız seviniriz. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.